Kimin aklına gelirdi? Burada böyle oturacağız beraber. Dayı,
Hı.
ne yapacağız olan suçlularla?
Onlar söylesin. Söyleyin bakalım. Ne işe yararsınız siz, ha?
Kalkıyor musun?
Dayının oyuncağı değilim ben Ezel. Ben buraya ondan duymaya geldim. Dayı, bu adam senin kanlın. Sen söyle bakalım şimdi bize. Sen ne işe yararsın?
<laughs> Olur. <laughs> Otur, otur, otur. Sen bir adamı boka sarmaktan başka ne işe yararsın, ha?
Her şey oyun değil mi senle? Her şey sınav. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ondan 50 tane sonuç çıkaracaksın. Olur. Dur düşünüyorum. Bizi buraya çağırdın. Kime güveneceksin? Kimi tutacaksın? Yoksa aramızda bir hain mi arıyorsun? Hı? O yüzden mi çağırdın bizi buraya? Ağzımızı mı arıyorsun? Hiç arama. Mantık yürüt. Kim olur burada hain? He? Kim Ezel'i en az seviyor? Kim? Çıkarının peşinde koşan kim? Benim, ben. Uzatmayın.
Sen misin?
Sen söyle Ezel. Yok bu zandan kurtulamayacaksam hemen şimdi söyleyeyim, buradan kalkıp gideyim.
Yok, yok. Otur. Şimdilik otur. Sen?
Ben Ömer'leyim.
Öyle misin?
Ölene kadar.
Kim? Kim ölene kadar Eyşan? Kim?
Ne bekliyoruz Ezel?
Bakmayacak mısın?
Önemli bir şey değil.
Peki. Dönüyoruz.
Dayı. Geçtik mi sınavını?
Her gün bir sınav yeğen. Her gün bir sınav.
Ben demiştim size.
Dayı, ben hala alamadım cevabımı. Benim çocuk babaya değil, sana emanet, bilesin.
İşlerinden biri.
Sağlam sinirleri varmış arkadaşın. Gık demedi. Sonuna kadar.
İyi de dayı. Araba döndü. Dönmese ne olacaktı? Haini öğrenip içimiz rahat rahat cennete mi gidecektik?
Artık bir yere gitmeye hacet yok yeğen. Niye biliyor musun? Çünkü muhitimize geldik yeğen. Muhitimize.